Şimdi İmamoğlu'na geçebiliriz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı
Geçelim. Ondan sonra da İçişleri Bakanımızın FETÖ ile ilgili sözleri var.
FETÖ ile ilgili sözleri var.
Evet.
Oradan ona geçeriz. Sayın İmamoğlu kendi YouTube kanalı için gazetecilerle program çekiyor ve orada Demirtaş'a, şu anda tutuklu bulunan ve biliyorsunuz ki Kobane olaylarında başrolü oynayan Demirtaş'a sahip çıktı.
Evet.
Bir izleyelim. Sayın İmamoğlu'nun sahip çıktığı <laughs> Sayın Demirtaş'ın gerçek yüzünde bir kere daha hep hatırlatıyoruz ama yani artık ne yapalım hatırlatmak için bilmiyorum ki.
Ama işte her zaman hatırlatmamız lazım. Tekrar, tekrar çok önemli. Bunlar unutuluyor bakın Türker Bey. Yani sadece İmamoğlu'nun şu sözlerini dinleyen doğru ya, bu bir siyasetçi. Neden hala hapiste tutuluyor? Ya Apo'nun heykelini dikeceğiz, adam posta koyuyor sana ya. Türkiye'de kimin heykelleri var? Atatürk'ün değil mi? O da diyor ki biz Apo'nun heykelini dikeceğiz diyor. Bu İmamoğlu'nu rahatsız etmiyor. Çukur eylemlerine sahip çıkıyor. Gençlere dua edin. Bir de duayı karıştırıyor bak. Haine dua edilir mi ya? FETÖ'cülerin dua etmesi gibi. Allah o duaları kabul eder mi? Bak yaptığı beddua 17-25 Aralık'ın ortasında 20 Aralık var. Fehmi Koru Amerika'ya gidiyor. Uçaktayken beddua ediyor Pensilvanya'da. Fethullah Gülen o da oraya boşluğa düşmüş gidiyor. Sonra söylüyorlar ki ya böyle beddua aldı. Sen gittin bir şeyler söylemeye de ne oldu? Yuvaları yıkılsın, Allah yollarını kessin. Kimin başına geldi o?
Ya.
FETÖ'cülerin, değil mi?
Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu FETÖ konusunda konuştu. Özgür Özel'i de sonra izleriz isterseniz. O da FETÖ'ye sahip çıktı.
Yok o şimdi Özgür Özel de FETÖ'yle ilgili değil mi?
Şimdi mi izleyelim? Evet, FETÖ'yle ilgili.
Girişi onunla yapalım.
Tamam, hadi Özgür Özel.
Özgür.
CHP'li Özgür Özel FETÖ'ye nasıl sahip çıkmış?
Ya insanlar daha ne desin ya? Kripto FETÖ'cü, sinsi FETÖ'cü endişelerini arttıran şeyler oluyor yani. Tereddütlerini, düşüncelerini akla getiren. Mesela ne diyor Özgür Özel?
Dinleyelim bakın, buyurun Özgür Özel'in sözleri. FETÖ olduğunu bile inanmıyor. Terör örgütü olduğuna inanmıyor Özgür Özel.
Hizmet hareketi. Tabii hizmet hareketi diyor hala.
Ha, hizmet hareketi.
Ya o kamuflajdı be. O maskeyi çıkaralı çok oldu. 15 Temmuz'da hain darbe girişimine kalkıştılar 2016'da.
Ya benim inanamadım, bir de Özgür Özel 15 Temmuz gecesi Büyük Millet Meclisi'ndeydi. Ya buna inanamıyor insan işte, yani böyle şartlara inanamıyor.
Neyse.
Süleyman Soylu izleyelim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu FETÖ hakkında bakın neler söyledi. Evet, Süleyman Soylu'nun söyledikleri çok önemli. Fitne FETÖ'nün amentüsü.
Milletimizin
Hakikaten öyle.
FETÖ ile ilgili hissiyatı işte budur.
Evet.
Lamıcımı yok. Öyle mağdur oldular, yazık oldu, şöyle oldu. Sosyal medyada habire böyle şeyler dolaştırılıyor.
Bunların hiçbirine itibar edilmemesi lazım. Acınacak olan milletimizdir. Allah korusun. 15 Temmuz'da o darbe gerçekleşseydi Türkiye parçalanacaktı. En az 1 milyon insanı katledeceklerdi. Bunlar iddia değil. Bu zalimler milletin üstüne tank sürdüler. Helikopterden ateş ettiler. Uçaklardan bomba attılar. Kendi insanına bunu yapanlar eğer darbe gerçekleşseydi daha neler yapacaklar. Onun için evet, mağdur olan insanlar var mıdır? Vardır. Ama bunları büyütüp sanki bütün FETÖ'cüler mağdur olmuş. Ben burada bir ölçü getirdim FETÖ ile ilgili.
Hı hı.
Fethullah Gülen bu milletin gençlerinin beynini yıkadı. Kendi devletine karşı darbeye soktu onları. Fethullah Gülen bir haindir diyorsan FETÖ'cü değilsin.
Gönülden söyleyebiliyorsan bunu.
Tabii ya numaradan demiyorsan. Ama ya hoca efendi yapmamıştır da onu yanıltmışlardır da etrafındakiler ondan öyle konuşanların hepsi FETÖ'cüdür. Haine destek çıkan da hain gibidir. Evet.
Şu aralar yine sosyal medyadan takip ediyorum FETÖ'cüleri Sayın Gülerce. Yine şöyle bir sözleri dolaştırıyorlar. Bu hafta çok vardı o. İşte bizim hoca efendimiz çok masumdu. Etrafında ona yine kumpas kuruldu. Bunu seslendirenler de FETÖ'cünün tillahıdır.
Bunlar tabii bunlar bakınız kendilerini çok akıllı zanneden, bizim aklımızı alay eden adamlar. Ben o önde olanların ortak şeyini söyleyeyim. Bu tamamı bunlar Türkiye'yi bir gün ele geçireceklerini bilen insanlarmış. Demek ki öyle bir havaları vardı ki yani asıl bu ülkenin sahibi darbeciler gibi aynı tıpkı cuntacılar gibi.
Değil mi?
Bunlar diğer herkeste kullanılan insanlar. Fethullah Gülen'in yaptığı en büyük bayağılık, adilik insan kullanmasıdır. Göz göre göre insanları kullandı ve herkesin içinde ne dedi biliyor musunuz? İnsan kullanmak en büyük onursuzluktur dedi. Kulaklarımla duyduğum şey.
Çünkü kendisi onursuz, haysiyetsiz.
Kendisi insan kullanıyor. İki yüzlü bakınız. Söylediğiyle yaptığı. Söylediğine diyalog, barış, uzlaşma, demokrasi. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı kurulduğunda ilk tanıtım toplantısı 94 yazında İstanbul'da yapıldı burada. İlk defa sahneye çıkıyor Fethullah Gülen. İlk defa gözüküyor. İlk defa konuşuyor. O akşam ATV Ana Haber'de Ali Kırca onun şu sözünü başlığa çekti. İlk haber, ilk söz. Fethullah Gülen dedi ki Türkiye'de ve dünyada demokrasiden geriye dönüş yok.
Hemen Ali Kırca, herkes gazeteler. Ya işte bak gördünüz mü? Bu da bir ilahiyatçı. Bu da bir kanaat önderi. Bu da din adamı. Ne diyor? Demokrasiden geriye dönüş yok diyor. Bunu herkes anladı, pulladı. Bu hatayı herkes yaptı. Demokrasiden geriye dönüş yok diyen o adam demek ki içinden gülüyormuş.